Senin mi?
Time to hunt.
Tamam.
Var.
A, A geliyor.
Var mı?
A veya mid.
Nerede?
A veya A, A beyler. A geliyor.
A, A.
Neon hızlıca A'ya git. Neon. Acil hı, çok hızlı gitmen lazım ama.
Mid var mı?
Mid birini gördüm.
A can yirmi bir. Can yirmi bir.
Oğlum bunlar harbi bot.
Gel Chamber. Chamber gel.
Healing over here. Go, go, go!
Chamber gel oğlum.
Heal up, squad.
Mid geliyor olabilir. Mid geliyor olabilir.
Bakıyorum ben.
Şu kapıyı açın. Kapıyı açın beyler.
Bakma tuzak at. Bakma tuzak at. Tuzak at bakma. Bakma diyorum ama sana.
Last player standing.
Tuzak atsana.
yüz kırk beş vurdum Reyna'ya.
Mid'den geliyor. Chamber mid'den geliyor.
Hawk out! Blinded.
Girdi.
Adamlar A'da bir de.
One enemy remaining.
Tamam.
Onun canı hiç yok var ya.
beş canı var onun. Sadece beş canı var.
Hawk out!
Ayak vursan da ölüyor bir tane. Zaten kolay alırsın.
Clutch.
Helal.
Helal be.
Time to hunt. Doing a thing.
Gözükmüyor.
Heaven, heaven, heaven var. Heaven var.
Hard move. Go, go, go!
Arka var. Olabilir mi?
Healing over here. Look at that.
Bahtıma sokayım koşarken.
Dönün lan, dön dön.
yedi neon yedi.
Sola dön sola.
Hawk out!
Neon'u vuracağım.
Blinded. Hawk out!
Körken vurdum. Gel B'ye dön.
Mid gidelim. Mid'den gidelim. Ses yapma Sova, ses yapma.
Geliyorum geliyorum.
Walk sadece. Yürü yürü yürü. Benle gel. Ses yapma Sova, ses yok.
A mı?
One enemy remaining.
Ses yapma kanka.
thirty seconds left.
Vursan.
Sova şey.
Spike planted.
Main'e.
Heaven mı?
Sova. Sova main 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 oğlum.
Here.
Main nere?
Burala adamların geldiği yer var. Bizim geldiğimiz yer pardon.
Heaven'dan gelebilir. Tamam sen.
Heaven gelecek.
That's done. Quick break.
Helal.
Time to hunt.
Chamber çıkma Chamber dur. Var mı?
B kısmı boş şu an.
Out. Shortcut. Hawk out.
Dur.
Ben kuruyorum beyler.
Enemy spotted B.
Beni korumanız lazım.
Spike planted.
Gördüysen info ver. Böyle.
Ya abi çok sekiyor bu Spectre ya.
Knocked him. Healing over here.
Yoru yetmiş.
Aga can ge be, gelin can atayım. Gelin buraya.
Found them.
Buradan gelebilir.
Hani
Oradan
Neon var
geliyordu lan?
Yoru gelecek.
iki.
One enemy remaining.
Orada site'dan gel.
I think that's it.
Beyler kimse vandal çekmesin. Bu sefer bonus round yapıyoruz beyler.
Huh?
Beyler atıyorum.
Şuraya ok atayım mı?
Var. Dönelim dönelim.
Dönelim mi?
Piss off. My ult ready.
Ya da dönmeyelim.
Ki beyler ee...
Out. Back. Hawk out. I'm out of stuff.
atamadım ya.
Oğlum o kuş neden?
Atamadım, kuş hareket etmedi.
Three for three. Go, go, go. Shortcut.
Git kur.
Back up.
Helal. Al.
Canon Canon Canon.
One down.
Kur sen.
Chamber gel, can basacağım. Chamber gel.
Spike plant. Heal up, squad.
Sağ ol.
altmış altı. Neon.
Şurada hepsi.
One enemy remaining.
That's three.
Helal lan onu. Çok iyi.
We're done here.
İyiydi.
Time to hunt.
A, I, A, B, B, B.
Got him. Hawk out. Blinded.
Spike down B.
B dönün acil.
Hawk out. Blinded. Ah.
One enemy remaining.
Alırsınız.
No drama.
Bu da frenzy'li olsun. Dur bir.
Time to hunt.
Kurt atacağım.
Ben de kör ettim. Var. Gekko var.
Hawk out. Blinded.
Çık orada.
Sage beni yavaşlat.
Hawk out.
Sage kanka nereye atıyorsun şeyi?
Taken out.
Spike down B. One enemy remaining.
Bravo beyler. Var. O duvar belli süre sonra kırılıyor ama arkalanabiliriz. Çok hızlı.
Ha, adamlar da burada bir.
Site boş da kesinlikle Reyna vardır.
Heaven Jett, Heaven Jett, Heaven Jett, Heaven Jett. kırk yedi. Ya.
Hawk out. Hawk out. One dead.
One enemy remaining.
That's the last of them.
Helal.
You want to play? Let's play.
They're concussed.
Var.
Adam var.
Ya yine tezi.
Seek them out.
Bak Odin çektiyse var ya.
Found one. Ended.
Dead.
There's another. Three for three.
Plant a spike.
Reloading.
Kuracağız.
Barrier here. Spike planted. Eliminate. Hawk out. Blinded. Enemy spotted A. Hawk out. Dropped.
Enemy defender spawn.
One enemy remaining.
That's three.
Flawless.
Güzel de.
In the words of our Sova, the pack survives.
Phantom.
What will it be this time?
Benim Phantom'da o
Phantom
Have any
ya.
senin mi?
patterns?
Benim de.
Bu sefer bence de.